Vaka virüs kapmış kişi herhalde. Yani potansiyel virüslü kişi diyeyim. Hasta da direkt kesinlikle teşhis koyulmuş kişi.
Vaka koronanın testi olan değil mi? Virüsün testi olan hasta sayısı daha yüksek değil mi ondan? <laughs> Farkı ne?
Hasta olmak. <laughs> Tam bilgim yok ama yani önceden vaka söyleniyordu. Şu anda hasta söylüyor. Herhalde aralarında bir fark var sayı olarak.
Bir dakika, bir düşünmem lazım. Sizde korona var, siz semptom gösteriyorsunuz, hastasınız. Bende korona var, semptom göstermiyorum, hasta değilim. O zaman virüs hastalığını saklayan da o zaman hasta değil. Olay buna gidiyor yani.
Vaka da suçla ilgili bir durum galiba. Hasta da gerçekten hasta ve hastaneyi <laughs> ilgilendiren bir problem olabilir diye düşünüyorum.
Hani bir doktor hasta olarak hitap eder ya, o anlamda bir deyim olarak denilebilir. Ama diyelim bir insan kaza geçirdi, hastaneye geldi. Ben bu vakayla ilgileniyorum diyorlar mesela, hastayla ilgileniyorum demek yerine.
Hasta zannediyorum ki semptom gösteren kişiler için. Vaka sayısı da herhangi bir semptom göstermese dahi test sonucu pozitif çıkan insanlar için.
Güzel bir soru. Ya açıkçası ben buna bir yorum yapamıyorum ama arkadaşım başına geldi mesela. Pozitif çıktı, 14 gün karantinada kaldı ve hiçbir hastalığı belirtisi olmadan sonra tekrar negatif çıktı. Bir farkı nedir bilmiyorum ama yanlış bir şeyler olduğuna inanıyorum yani ki böyle bir durum var ortada.
Neyle? Vakayla hasta arasında bir fark yok bence. İkisi de aynı. Yani ha vaka ha hasta.
Bence bir farkı yok.
Ben şu an o durumda değilim. Şu an başka bir yerdeyim.
Bence çok fazla, çok yüksek. Teşhis konulmuştur, pozitiftir. Evde tedavi görendir ama hasta dediğiniz zaman entübedir. Bu yoğun bakımlıktır.
Yani vaka sayımızla hasta sayımız şu an çok farklı tabii. Ama yani şu an vaka sayısı normal hasta sayısına göre biraz daha az. Yani iyileşen sayısı şu an vaka sayısından biraz daha geride geliyor. O yüzden bilmiyorum, sonumuz inşallah hayırlı olur.
Hasta olan kişi hastalığı yaşayan kişidir. Hani belirtilerini gösteren, vaka ise belki atlatmış, hani belki de ya da olduğunu bilmeyip olmuş, geçirmiş, onlara da vaka dendiğini düşünüyorum.
İkisi de aynı. Değişen bir şey yok bence.
Vaka mesela teşhis konulan kişiler, hasta bir normal yatan kişiler. Bu yani.
Çalışmadığım yerden geldi dermiş. Yani vakayla yani bir insanın kendini bilmeden davranıp da ona yakalanmış olması. Vaka deyince hani bir anda oluşan, aniden, hiç bilinmeden gelen bir durum.
Hastalık abla, yani hastalık kasmış da geçirecek gibi bir şey abla, ama vaka da abla böyle çok ağır olan, öyle biliyorum ben. Doğru mu?
Yani ikisi de aynı bence. Hasta ya daha ağır olan, vakada daha yeni olan ama bu ağıra dönüp hasta olabilir yani. Daha çok ağır olur.
Bence yok. Fakat bakanımıza göre farkları var. Belirti göstermiyorsa vaka değil miydi?
Hasta öncesinden olan kişi vakada o günlük olan kişi sayısı.
Hasta ile vaka arasındaki fark, çabuk bir şey söyle.
Vaka mesela Covid'in oluşması bir vaka durumu. Hasta da Covid'e yakalanan kişi hasta oluyor.
Vaka toplumdaki hastalık Sayısı, hasta da <laughs> tek bir birey.
Güzel soru. Biraz düşünsem mi acaba? Vaka yok ya, ben buna cevap vermeyeyim.
İkisi de aynı şey değil mi?
Hasta yani normal hani kalıcı bir hastalığı olan ama vaka ne bileyim aklıma sadece koronavirüsü geliyor. 14 günde geçen bir şey yani kalıcı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ya bu yani sadece.
Yani yoktur sanırım ya. Ya hasta virüs hastasıysa yoktur.
Vaka ile hasta arasında fark büyük vardır. Vaka yayılabilen bir şey, hasta olunabilir bir şey. Yani olunabiliyor.
Vallahi vaka ile hasta arasındaki farkı nasıl tanımlayayım ben size? Sadece atıyorum günde 1500 tane vaka mı var? Kalan hastalar da koronavirüs kapmış ama sadece ben de şahit oldum. Benim yanımdaki insanları hastaneye almadılar, evinde tedavi ettiler. Çok ağır semptomlar göstermiyordu. O yüzden galiba öyle bir açıklama yaptılar.
Hasta devamlı evde oturandır Covid-19'dan dolayı. Vaka ise sokağa çıkan ve hastalıktan kurtulandır.
Vaka korona olarak biliyorum ben onu. Hastayla teması da vaka sayı artmak demek. Hasta demek, bu kadar yani bildiğim.
Tam olarak bence aynı değil. Çünkü hasta bir şekilde belirtileri gösterip ondan etkilenen kişi. Vaka sadece bulunduruyor. Biz insan olarak vücudumuzda birçok mikrop, bakteri, virüs barındırıyoruz. Ama bunların çoğunluğu bizi etkilemiyor.
Vaka da aynı, hasta da aynı. Dışarı çıkmayacaksınız abi.
Vallahi güzel karıymış, helal olsun. Fark etmez ya, gelsin sabaha kadar devam. Sıkıntı yok abi, hepimiz öleceğiz zaten.
Virüs olan bulaşır. Hiç gerek yok.
Peki.
Ama güzelmiş yani.
Üstüne atlar sonra onu öperdim. Çünkü fiziği çok güzel. Zaten 2-3 yıl sonra öleceğimizi düşünüyorum ben. Dünya yok olur bence. O yüzden hastalıklı olduğu <laughs> sorun olmazdı.